Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir dakika, babam kapıyı kapatmamış, hemen kapatayım. Evet, kapattım. Evet, en son rockçılık yapıyordum. İsterseniz de kittylove 5454 yazıp benimle arkadaş olabilirsiniz. Şimdi kendimizi bir kelebek yapacağız. Kelebek dünyası videosu çekiyoruz. Evet, bir kelebek paketi vardı. Bilmeyenlere de sorun, bilenlere de. İşte böyle bir saçı var. Yüzü yok. Biz de güzel bir yüz seçelim. Dur bir en altlara da gidelim arkadaşlar. Aha, bundan takayım. Kıyafeti nerede onun? İşte burada böyle kalpli görüyorsunuz bana. İşte böyle kalpli şeyler. Şeylerin işte. Kelebek dünyasının. Aa, nerede ya? Bunun şapkası yoktu ki, Allah'ım yarabbim, ben ne diyorum, nerede? Heh, bu. Eldiveni de yoktu sanırım. Bir şey diyeceğim, ben bunun ayakkabısını hatırlamıyorum. Heh, buydu. Kalpli görünce. Şu gözlüğü de çıkartayım da bunun çantası yoktu. Bir gözlük. Ha, bunun çantası. Kelebek şey var. Kelebek gibi uçarım. Hayvanımızda bir kelebek var mı bizde? Bir şey diyeceğim. PKX'de kelebek var mıydı ya? Yoktu ya. Sanırım vardı. Neyse, boşver. Zaten bu hayvan çok güzel yani. Kit. Ay, canım bir pamuk şeker çekti. Kelebek gibi uçarım. Ana danslarım burada. Yaşasın yaşasın. Hemen şeyimize gidelim ışınlanarak. Şöyle. Hadi gitti gel. Şöyle üste çıkalım. Allah. Arkadaşlar hadi kelebek olarak Crazy Run oynayalım. Bakalım nasıl olacak. Kelebek dünyası gibi. Bir dakika, bir şey fark ettim. Şimdi biz kelebeğiz ya arkadaşlar. Hadi birlikte kelebek gibi uçacağız. Uçalım. Uhu, çok az uçuyoruz.
Bir şey diyeceğim. Kelebeğe göre bir ev lazım. Da şunu bir basalım. Kelebeğe göre bir ev var mı? Yorumlara yazın. Ben bu diyorum. Ya da bu, bilmiyorum. Ben bu diyorum. Siz yorumlara yazın hangi ev daha uygun. Böyle fasulye evi ya da bir ikinci diye söyleyebilirsiniz. Böyle kaç tane olduğunu şöyle düz tutayım size. Ben daha sayayım size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane var evin. Bu da 15. Böyle şey yapabilirsiniz. Ben bu diyorum. Kelebeklere uygun. Şöyle. Bakın kelebeklerimiz şey uçuşuyor. Gördüğünüz gibi uçamıyoruz ama. Hayvanım sen bari uç. Neyse. Arkasından noktacıklar geliyor, ne güzel. Şimdi çıkıyoruz yukarı. Haydi kelebeğe göre bir dondurma alalım. Çilekli mi alsam? Hadi bir çilekli alalım ya. Şuraya oturarak. Arkadaşlar yeni AVM yaptım. Hemen gösterebilirim size. Allah yanlışlıkla. T Love. Şurada 54 54. Bakın yeni AVM ve de Squid Game yaptım. Yani bunu bir videolarda çekerek gösteririm. Size AVM'yi göstereyim. AVM'mize hoş geldiniz. Böyle bir kapısı var. Sırayla gösterebilirim. Burada bir restoranımız var. Böyle her şey var. Burada da tuvaletlerimiz var. Burada flam eşyalarımız var. Böyle. Burada Cadılar Bayramı var. Burada da yasaklar var. Burada şeker var. Şeker, şeker, şeker. Panda paketi. Orada da parkurumuz var. Şimdi size parkur göstereyim. Evet, burada şeyler, lavlar olduğu için oraya değemiyoruz. En başa döneriz.
Evet, burada birazcık çok dikkatli. Oh, korkuyorum. Böyle. Burada en kenarda durmamız gerek, yoksa bizi çarpar. Bu da böyle. Ama oh. Sizin bunlar da bedava satılıyor. Buraya gelenlere bedava buraya satılıyor. Gördüğünüz gibi bedavaya bir dans. Kelebekler dünyası işte bu. Hemen geri dönelim. Buradan dönemezsiniz tabii. Oraya derseniz oraya da diyemiyorum şuradaki lava. O yüzden ben buradan çıkış yaptım. Böyle çıkabiliyorsunuz. Evet, böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir AVM'mi. Şimdi çıkalım. Geldik bu gitti. AVM'nin böyleymiş. Neyse. Hadi de var. Ah, ne oldu? Ha. Hadi kayaktan kayalım. Özledim kayaktan kaymayı. Hem de kelebek gibi kayar. Korkmaz. Hiç korkmam. Allah. Burada. 3, 2, 1. Çok güzel. Ana. Ana. Ay, ilk defa görüyorum bunu. O arada buraya kadar mı? Allah. Yukarı çık. Ya yukarı çıkmayın ya. Arkadaşlar şimdi kelebek olarak ne yapsam? Şöyle ekranı büyüteyim. Hadi bir selfie çekelim. Allah, yanlış şeye bastım. Artık akışa paylaşabiliriz. Çok güzel. Kelebeğe göre bir araç lazım.
Hadi şöyle yapalım. Hangisi çıksa oralardan seçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaykaylardan birini seçeceğiz. Bence bu. Tamam, kaykay artık kelebeklere göre. Ben hep kelebeklerde kullanacağım. Hemen koşalım. Hadi şurada bir fırlayalım. Hadi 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 değil. Oh, tamam. Uçmaya çalışacağım ama uçamıyorum. Bu nedir kardeşim? İşte bu tam kelebeklere göre bir dans. Kelebek partisi. Hemen kelebek evimize girelim. Allah. Kelebek dünyasına hoş geldiniz. Restoranlarımız var burada. Ve güzel bir şekilde videomuz bu kadar. Sizi seviyorum. Umarım beğendinizdir. Ve son bir şey daha. Durun. Bir dakika arkadaşlar. Bye bye.